Oley be, sonunda yeni kaykayımı alabildim. Okuldakiler beni böyle görünce çok şaşıracaklar. Herkes kaykayıma binmek isteyecek. İki kat daha havalı olacağım artık. Bekleyin beni ezikler. Kaykaycı Rüzgar babanız geliyor.
Ay inanmıyorum, şuradan gelen zenginin oğlu Rüzgar değil mi?
Selamın aleyküm. Ne haber gençler?
Vay ula oğlum Rüzgar, sen yeni kaykay mı aldın kardeşim, çok güzel olmuş ya.
Evet, tamamen yeni son model. Babam zengin olduğu için alıyoruz tabii, çok kolay.
Ay gerçekten çok güzelmiş, ben kaykaya bayılırım zaten Rüzgar.
Kardeşim bu kaykay çok pahalı bir şey oymayı, nasıl aydınız siz bunu? Ne var ki oğlum bunu almakta? Benim babamın bankası var, unuttunuz mu? Bizim bir sürü paramız var.
Ay Rüzgar çok yakışıklısın, çok havalısın. Kaykayına bir tur ben de binebilir miyim? Ay evet Rüzgar, bir tur da ben bineyim lütfen lütfen.
Ula kardeşim ben de binebilir miyim ya, ne olur ya.
Vay be, şuna bak lan, bir kaykay aldık, herkes benimle arkadaş olmak istiyor. Tabi binebilirsiniz ya, gelin buyurun binin.
Ay inanmıyorum, çok iyi kalplisin Rüzgar ya, bayılıyorum sana ya, bayılıyorum, aşık oldum.
Yaşasın be yaşasın. Sonunda benim de bir motorum var. Okula bununla gidebilirim. Çok havalı olacağım. Düt düt arkadaşlar, açın yolu, nasılsınız? Düt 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 düt.
Vay ula oğlum bu bizim Arda değil mi oğlum, motor almış kendine ya.
Evet arkadaşlar, yeni motorum nasıl? Görüşlerinizi alayım. Beğendiniz mi? Arkadaşlar hepinize selam. Ben Arda. Bu da benim motorum. Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkesin umarım bunun gibi çok güzel bir motor olur. Hadi beğenin, abone olun, videoya devam edelim.
Ay inanmıyorum, bu bir motosiklet.
Evet, ne sandın ki? Çok güzel, kornası bile var, çok hızlı gidiyor, ışığı bile var. Şuna bakın, harika bir şey bu.
Ula oğlum sen bunu nereden buldun ya, siz fakir değil misiniz oğlum?
Evet fakiriz, bu benim dedemden kalan çok eski bir motosiklet. Babam da bana verdi, okula geliyorum bununla.
Ay inanmıyorum, çok güzel, nostaljik.
Evet kardeşim ya, çok güzel bir motosiklet, helal olsun sana, çok havalı görünüyorsun.
Ay beni de gezdirir misin motosikletinle Arda lütfen?
Ya arkadaşlar ayıpsınız ya, tabii gezdiririm, arkamda bir kişilik boş yer var, kim gelmek ister bakalım?
Ay ben geleyim lütfen, ben geleyim Arda, ben geleyim, ben geleyim.
Ula oğlum bırak bu kızları, biz erkek erkeğe seninle gezelim ya.
Ay ben geleyim lütfen, ben gelmek istiyorum lütfen Arda lütfen.
Ya arkadaşlar tamam durun ya, kendi aranızda kavga etmenize gerek yok. Hepinize yetecek kadar benzinim var. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Hani ne oluyor, benim kaykayımı sürecektiniz, ne oluyor birden Arda gelince Arda'ya kaydınız.
Ula Rüzgar oğlum sen ezik misin lan, senin bu salak su kıtırına var ya, ne yapalım biz?
Ay evet ya, inanamıyorum.
<laughs> Vay be, az önce kaykayım çok havalı diyordunuz, şimdi benim kaykayım ezik oldu öyle mi? Vallahi kardeşim kutuya bakma ama Ayday'ın motoru senin kaykayından bin kat daha iyi yani. Vay be ulan var ya, hepiniz para gözsünüz lan, Arda'nın motorunu gördünüz ya, hemen sattınız beni.
Ula oğlum yürü git, seninle uğraşacak halimiz yok ya, defol git lan buradan.
Rüzgar kardeşim vallahi kusura bakma ama benim motorum daha iyi olduğu için herkes benimle arkadaş olmak istiyor.
Demek öyle demek öyle, o zaman ben de bin kat daha iyi bir motor alırsam görürsünüz.
Ula rüzgar mısın nesin oğlum, toz ol git lan buradan, seninle mi uğraşacağız lan?
Neyse arkadaşlar siz bu ezik rüzgarı boş verin. Gelin ben sizi motorumla gezdireyim ya. Şuna bakın, kaykaya biniyor çocuklar gibi.
He, çocuk mu? Oğlum çocuk sensin lan, çocuk sensin. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin, göreceksin Arda.
Aynen canım aynen, hadi sen şöyle ufaktan ikile bakalım koçum.
Oğlum göreceksin lan, sen göreceksin. Bunun bedelini çok ağır ödeteceğim size.
Ula yallah oğlum anca gidersin yallah, kaykay sürüyor ya.
Neyse arkadaşlar o rüzgar zaten çok kendini bilmişti. Kendini bilmişlik yapıyordu. Gelin biz gezelim hadi.
Aynen ya, boş verin Rüzgar'ı, hadi biz Arda'nın motoruyla gezelim. Arda artık benim en iyi arkadaşım. Ulan ben bunları göstermez miyim? Hemen Arda'nın motorunu gördüler ya, sattılar beni. Ulan sevdiğim kız bile Arda'nın yanına gitti. Bir şekilde Arda'yı eziklemem lazım. Arda'nınkinden daha iyi bir motosiklet alacağım kendime, görür o. Heh, işte anlaştığım adam orada. Abi kolay gelsin.
Sağ ol dostum, motoru sen mi alacaksın? Beni sen mi aradın?
Evet abi ben aradım. Motoru satın almak istiyorum.
Kardeşim ben seni yetişkin biri sanmıştım. Sen daha çocukmuşsun ya. Sen bu motoru sürebileceğine emin misin?
Eminim abi eminim. Bu motor hızlı gidiyor değil mi?
Hız ne demek kardeşim? Çok daha hızlı. üç yüz kilometre hıza çıkıyor. Yarış motoru bu.
Tamamdır süper, ben bunu satın almak istiyorum. Ne kadar acaba?
Kardeşim emin misin? Bak bu çok tehlikeli bir motor. Senin gibi çocukların sürmesi uygun değil. Senin ehliyetin var mı bakayım?
Ya abi sen boş ver ehliyeti falan, ne kadar onu söyle, ben almak istiyorum.
İyi madem ben uyarayım da ücreti on bin lira.
on bin lira mı? Tamamdır alıyorum, ucuzmuş, alıyorum.
Hadi bakalım hayrını gör.
Bekle beni Arda, ben geliyorum oğlum, ben geliyorum. Bana yaptığın artistliğin bedelini var ya çok ağır ödeyeceksin oğlum, çok ağır ödeyeceksin. Hoppa.
Vay ula oğlum bir ses geliyor, bir ses geliyor, bu ses ne?
Ay uçak mı geliyor gerçekten, bu ses ne böyle ya, uçak sesi bu. Babanız geliyor, açın yolu açın Rüzgar Baba. Nasılsınız arkadaşlar? İşte yeni oyuncağım, hoşunuza gitti mi? Ay inanamıyorum, bu bir yarış motoru mu yoksa ben hayal mi görüyorum? Evet Merveciğim doğru görüyorsun canım, bu bir yarış motoru. Şimdi hala bu ezik Arda'nın motosikletiyle gezmek istiyor musun bakayım ha? Ay tabii ki de hayır Rüzgar'cığım, senin motorunla gezmek istiyorum. Güzel, çünkü ben de öyle düşünmüştüm.
Ula oğlum senin bu yarış motorun varken bu Arda'nın ezik motorunu kim ne yapsın oğlum?
Hı, ne oluyor ya arkadaşlar, buraya kadar mıydı?
Rüzgar kardeşim bu kaç basıyor ya, çok güzel görünüyor, kaç basıyor? Vallahi son hızını tam olarak ölçemedim ama üç yüz civarı basıyor işte. <laughs> Ay inanmıyorum, üç yüz mü? Uçak gibi hızlı gidiyor.
Hı, arkadaşlar benim motorumla gezecektik, unuttunuz mu?
Ay Rüzgar çok havalı görünüyorsun, gerçekten çok yakışmış bu sana.
Arkadaşlar size diyorum ya, duymuyor musunuz beni? Duymuyor musunuz?
Rüzgar kardeşim ne olur ilk beni gezdir Rüzgar, ne olur kardeşim.
Hı, şuna bak ya, kimse beni duymuyor, takmıyorlar bile beni. Rüzgar'ın motoruyla ilgileniyor herkes.
Lan ezik Arda ne oldu? Demin artistlik yapıyordun bu külüstürünle. Şimdi ne oldu oğlum? Yarış motorunu görünce bir soldun.
Yo hiç de öyle bir şey olmadı yani. Ne var ki, benim motorum da güzel.
Hadi oğlum güldürme beni. Şuradan on kişiye sorsak bir kişi bile senin motorunu seçmez oğlum. Külüstür bir scooter. Bu ne böyle?
Bunun külüstür bir scooter olduğuna bakmayın, bu çok hızlıdır yalnız.
Ya yürü git oğlum, senin her yerin hız olsan olur lan, her yerin hız olsan olur. Beni geçebileceğini mi sanıyorsun sen?
Ee, şey geçerim geçerim tabi, ne varmış ki?
Ula Arda oğlum hayal dünyasında mı yaşıyorsun, bu ezik skuterla nasıl geçeceksin oğlum?
Ay evet, resmen bir kurye motoruna benziyor senin motorun. Aynen öyle oğlum, kurye motoruna benziyor.
Bana bakın, motorumu küçümsemeyin tamam mı? Bu da çok hızlı bir motor.
Madem hızlı gel yarışalım, kim kazanıyor görelim oğlum.
Ee, şey... Ee...
Ne oldu? Yemedi mi tıpan? Yemedi mi?
Yedi, bekleyin burada, benzin alıp geliyorum, motorumun benzini yok.
Hadi lan oradan, benzin almaya diye gidip kaçacaksın değil mi buradan? Kaçacaksın, bilmiyor muyuz?
Oğlum erkekliğin kitabında kaçmak var mıdır lan? Bekleyin burada, benzin alıp geliyorum, sonra da senin haddini bildireceğim, göreceksin.
Tamam bekliyoruz burada, benzin mi alıyorsun, ne yapıyorsan çabuk ol, on dakika içinde yarış başlar.
Tamam tamam, hiçbir yere gitmeyin, benzin alıp geliyorum şimdi, bekleyin.
Allah'ın eziği ya, beni yenebileceğini sanıyor külüstürle.
Hayır ya hayır, bu motorla rüzgarı yenmem imkansız, bir şeyler yapmam lazım. Bu motoru bir şekilde güçlendirmem lazım. Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? İşte benzinliğe de geldik, bir şeyler yapmam lazım.
Merhaba kardeşim, hoş geldin. Benzin mi istiyorsun?
Abi senden bir şey isteyeceğim ama lütfen beni kırma, olur mu?
Ne, ne isteyeceksin bakalım, söyle bakalım.
Abi benim motoruma benzin yerine uçak yakıtı doldurabilir misin? Jet yakıtı doldur, jet yakıtı.
Ne oğlum, sen kafayı mı yedin? Bu motora jet yakıtını koyarsak bu motor çok hızlı olur.
Evet abi, ben de zaten onu istiyorum. Çok hızlı olsun istiyorum. Lütfen motoruma jet yakıtı doldur.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Jet yakıtını koyarsak bu motor beş yüz hızına çıkar, nasıl kontrol edeceksin?
Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Ben çok iyi kullanıyorum. Sen jet yakıtını doldur hadi.
Madem öyle benden günah gitti. Şimdi bu motora jet yakıtını dolduralım. Evet işte oldu.
Tamamdır abi, sağ ol, adamsın. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Bana bak dostum, çok dikkat et, bu jet yakıtı çok hızlı. Vallahi üç yüz uçarsın, gidersin kaza yaparsın.
Merak etme abi, yapmam gereken bir yarış var. O yarıştan sonra bir daha koymayacağım.
Hadi o zaman güle güle, ama dikkat et, motorun çok hızlı oldu.
İşte bu be, motora jet yakıtı doldurduk. Artık motorum çok hızlı. Şimdi o rüzgara gününü gösterebilirim. Bu külüstür motorla bile onu yendiğimde herkes çok şaşıracak.
İşte arkadaşlar bizim Ezik Arda da geldi. Hazır mısın Ezik Arda?
Hazırım hazırım, sen hazır mısın? Hadi gel yarış başlasın. Hazır mıyız? Yarış buradaki kırmızı çizgide başlar. Şurada ilerideki kırmızı çizgide de biter. Yarışı kaybeden motosikletini verir, anladık mı? Ben kuru kuruya yarışmam dostum. Kaybeden motosikletini bırakır gider.
Tamam anlaştık, ne de olsa ben kazanacağım.
Orasını birazdan göreceğiz. Hazırsan üçe kadar sayıyorum.
Bir, iki, üç, başla.
Şuna bak ya, hala beni yenebileceğini sanıyor Allah'ın ezi. <laughs>
Sen git bakalım git. Şöyle motorumuzu çalıştıralım. Onu bir güzel geçeceğim.
Şu eziğe bak ya, yarışa başlayamadı. Ne oldu lan, motorun mu bozuldu lan yoksa ezik?
Hayır, sadece sana biraz avans vermek istedim. Şimdi başlıyorum. Hazır mısın Rüzgar? Geliyorum.
Ha, ne oluyor lan, ne oluyor, ne oluyor, nasıl olur, hayır.
Geliyorum Rüzgar. Hazır mısın? <laughs> İşte ben kazandım. Yaşasın.
Hayır ya hayır, nasıl olur bu? O ezik scooter nasıl bu kadar hızlı gider?
Eee Rüzgar Efendi ne demişler? Herkesle dalga geçmeyeceksin böyle. Motorunu alırlar elinden. Anlaştığımız gibi yarışı ben kazandığım için senin motorun da benim olmuş oldu.
Hayır ya hayır, olamaz.
Ay Arda, mükemmel yarıştın. Gel buraya, kazandığın için sana ödül olarak bir öpücük vereceğim.
Ne? Öpücük mü? Allah yaşasın, geldim.
Hı, ulan ulan Arda, bunun hesabını ödeyeceksin. Hem beni rezil ettin hem de sevdiğim kızı elimden aldın.
Mükemmel yarıştın Arda. Seni çok seviyorum.
Hı, sen şimdi görürsün. Motosikletinin frenlerini koparayım da aklın başına gelsin. İşte böyle, evet oldu. Bakalım frenlerini tutmayınca ne yapacaksın ezik herif seni.
Neyse arkadaşlar, benim gitmem lazım. Hadi görüşürüz. Eve geç kaldım ya, babam çok kızacak. He, lan ne oluyor? Frenler tutmuyor. Allah kahretsin, frenler tutmuyor. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Hayır olamaz, frenler tutmuyor. Kaza yapacağım şimdi. Hayır.
Benimle uğraşmak neymiş gördün işte böyle ezik Arda. <laughs>